Mobil uygulama geliştirme günümüzde popüler bir teknoloji alanı haline gelmiştir. Mobil uygulamalar, kullanıcıların akıllı telefon ve tablet gibi mobil cihazlar üzerinden işlemlerini kolaylaştıran yazılım uygulamalarıdır. Android ve iOS, günümüzün en popüler mobil işletim sistemleri arasında yer almaktadır ve mobil uygulama geliştirme için en sık kullanılan platformlardır. Mobil uygulama geliştirme, 3 ana aşamadan oluşur: tasarım, geliştirme ve test. Bu aşamaların her biri, uygulama geliştirme sürecinde önemli bir role sahiptir. Tasarım aşaması, uygulamanın kullanıcı arayüzünü belirleyen bir aşamadır. Uygulamanın arayüzü, kullanıcıların uygulamayı kolayca kullanmalarını sağlamak için kullanıcı dostu bir şekilde tasarlanmalıdır. Ayrıca, uygulama tasarımı, uygulamanın işlevselliğini de yansıtmalıdır. Geliştirme aşaması, uygulamanın yazılım kodlarının yazıldığı aşamadır. Bu aşamada, geliştiriciler, uygulamanın tüm işlevlerini ve özelliklerini kodlamak için programlama dilleri ve geliştirme araçları kullanırlar. Geliştirme aşaması, uygulamanın kalitesi ve performansı açısından çok önemlidir. Test aşaması, uygulamanın kullanım öncesi son kontrollerinin yapıldığı aşamadır. O aşamada, uygulama farklı kullanıcı senaryoları ve koşullarında test edilir. Test sonuçları, uygulamanın kalitesini ve kullanılabilirliğini değerlendirmek için kullanılır. Mobil uygulama geliştirme, Android ve iOS gibi platformlar için farklı teknolojiler ve araçlar kullanır. Android uygulama geliştirme, Java veya Kotlin programlama dilleri ve Android Studio gibi geliştirme araçları kullanır. iOS uygulama geliştirme ise Swift veya Objective-C programlama dilleri ve Codot gibi geliştirme araçları kullanır. Mobil uygulama geliştirme, birçok sektörde kullanılan ve son kullanıcı deneyimini geliştiren bir teknolojidir. E-ticaret, sağlık, eğitim, oyun, medya ve daha birçok sektörde mobil uygulamalar kullanılmaktadır. Mobil uygulama geliştirme, işletmelerin müşteri deneyimini artırmak ve gelirlerini artırmak için kullanabilecekleri önemli bir araçtır. E-ticaret, mobil uygulama geliştirme ile birlikte müşterilerin ürünleri daha kolay bir şekilde keşfetmelerini, satın almalarını ve ödeme yapmalarını sağlayan daha kolay bir deneyim sunuyor. Mobil uygulamalar, özellikle de kullanıcıların zamanları kısıtlı olduğunda, hızlı bir şekilde ürünleri arama ve satın alma işlemlerini gerçekleştirme imkanı sağlar. Sağlık sektöründe, mobil uygulamalar, doktorlar ve sağlık profesyonelleri için hastaların kayıtlarını tutma ve yönetme, tıbbi cihazlarla etkileşim kurma ve hastaların sağlık durumlarını takip etme gibi birçok görevi kolaylaştırabilir.
Mobil uygulamalar ayrıca, kullanıcıların egzersiz programlarını takip etmelerine ve sağlıklı yaşam tarzları hakkında bilgi edinmelerine yardımcı olabilir. Eğitimde, mobil uygulamalar, öğrencilerin dersleri daha kolay bir şekilde takip etmelerine, öğretmenlerin derslerini planlamalarına ve öğrencilerle iletişim kurmalarına yardımcı olabilir. Ayrıca, öğrencilerin ders materyallerine ve ödevlerine kolayca erişmelerine ve sınav sonuçlarını takip etmelerine olanak tanıyabilir. Oyun sektöründe, mobil uygulamalar, kullanıcıların oyun oynamalarını, oyunlarla etkileşim kurmalarını ve sosyal ağlar aracılığıyla diğer oyuncularla etkileşim kurmalarını sağlayabilir. Mobil oyunlar ayrıca, yeni teknolojiler ve daha gelişmiş grafiklerle birlikte daha da popüler hale geliyor. Medya sektöründe, mobil uygulamalar, kullanıcıların haberlere, dergilere ve diğer yayınlara erişmelerini sağlayabilir. Mobil uygulamalar ayrıca, kullanıcılara video içeriği izleme, müzik dinleme ve podcast dinleme gibi diğer medya aktiviteler için de kolay bir erişim sağlayabilir. Medya sektöründeki mobil uygulamalar ayrıca, reklamcılık stratejileri için de kullanılabilir ve markaların hedef kitleleriyle daha etkileşimli bir şekilde çalışmalarını sağlayabilir. Gelecekte, mobil uygulama geliştirme teknolojileri daha da gelişecek ve bu da hayatımıza birçok yeni özellik ve imkan getirecek. Örneğin, artırılmış gerçeklik teknolojisi kullanılarak, mobil uygulamalar gerçek dünyada dijital nesneleri göstererek kullanıcılara daha zengin bir deneyim sunabilir. Ayrıca, mobil uygulama geliştirme ile birlikte yapay zeka ve makine öğrenimi teknolojileri de daha sık kullanılmaya başlayacak. Bu teknolojiler, mobil uygulamaların daha akıllı hale gelmesini sağlayarak, kullanıcıların ihtiyaçlarına daha iyi yanıt vermesine yardımcı olabilir. Sonuç olarak, mobil uygulama geliştirme, pek çok sektörde önemli bir role sahip ve gelecekte hayatımıza daha fazla etki edecek. Kullanılan bu teknolojilerinin daha da gelişmesiyle birlikte, hayatımıza birçok yeni özellik ve imkan getireceğiz.